Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu. İnne ekremakum indallahi etkakum. İnnallaha alimun habir. Okumuş olduğum ayet-i kerimin mealinde Hucurat Suresi on üçüncü ayette. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Soyunuz sopunuzla birbirinize karşı övünesiniz diye değil, birbirinizi tanıyıp kaynaşasınız diye sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. <clears throat> Allah katında en şerefliniz, Allah'a karşı saygısı, korkusu ve onun yasaklarından kaçınıp emirlerine itaat eden en yüksek olanınızdır. Hiç şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilir, her şeyden haberdardır. Kardeşlerim, bugünkü hutbemizin konusu Allah katındaki değerimiz olacak. Acaba hepimizin Allah katındaki değeri nedir? O halde işinizde, evinizde, ticaretinizde, siyasetinizde Allah'ın dinine ne kadar değer verdiğinize bakın. Çünkü siz Allah'ın dinine ne kadar değer veriyorsanız Allah da size o kadar değer veriyordur. Cabir radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteyken buyurdu ki, Allah katındaki değerinizi öğrenmek ister misiniz? O halde Allah'ın emir, emir ve yasaklarının kendi hayatınızdaki değerine bakın. Kişi Allah'a ne kadar tazim ederse, emirler ve yasakları konusunda ne kadar titiz davranırsa, onun katındaki değeri de o kadardır.
Kandahlevi bununla alakalı, yani Allah'ın farzlarını yerine getirmek ve haramlarından kaçınmak için gösterdiğiniz teyakkuz hali ve ciddiyet bir anlamda ahiretimizle ve Allah katındaki değerimizle ilgili, değerimizle ilgili bize ciddi ipuçları vermektedir. Sosyal, siyasal, ekonomik ve ahlaki alandaki her tercihi Allah'ın emir ve yasaklarına göre şekillendirmek, Allah'ın reddettiklerini reddetmek ve tüm hayatı bu bilinçle inşa etmek, Allah katındaki değerimizin daha dünyadayken en önemli göstergelerindendir. Hayatın her alanında ortaya koyduğumuz davranışlarımızın, tercihlerimizin, red ve kabullerimizin <clears throat> Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine uygunluğu ne ölçüde ise Allah'ın bize vereceği değer de o ölçüde olacaktır. Aile hayatımızda düğünümüzden çocuklarımızı yetiştirmeye, internet kullanımımızdan izlediğimiz dizilere, komşuluk ve akrabalık ilişkilerimizden alışverişimize kadar attığımız her adımda ve sergilediğimiz her davranışta Allah'ımızın emir ve yasaklarına ne kadar değer veriyorsak Allah da bize o kadar değer veriyordur. Ticaret hayatımızda, ekonomik planlamamızda, borç alışverişlerimizde, para muamelelerimizde Allah'ımızın emir ve yasaklarına ne kadar değer veriyorsak Allah da bize o kadar değer veriyordur. Siyasi tercihlerimizde, gelecek planlamamızda, hedef ve ideallerimizde, günlük programımızda Allah'ımızın emir ve yasaklarına ne kadar değer veriyorsak o şekilde de Allah bize değer veriyordur. Bir sahabe Peygamber Efendimiz'e gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın velileri kimlerdir?" diye sordu. Hazreti Peygamber şöyle cevap verdi. Gördüklerinde insana Allah'ı hatırlatan kimselerdir. Allah'ı hatırlatmak ancak kamusal alandan siyasi ve ekonomik alana kadar hayatın her safhasında Allah'ın emir ve yasaklarının öncelikli ölçü haline getirilebilenlerin yapabileceği muhteşem bir şuur halidir. Bu muhteşem şuur halini ancak hiçbir dünyalığın şehvetine kapılmayan, çelik gibi sinirleri olan, geri adım nedir bilmeyen bir mermi gibi hedefine kilitlenmiş, bilgiye önem verdiği kadar bilince, şuura da önem veren, tebliğe önem verdiği kadar temsile yani örnekliğe de önem veren, Allah'ına kul olamayan, davasına er olamaz bilinciyle hareket eden, ilk ve öncelikli görevinin alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk olduğunun bilincinde olan şuurlu Müslümanların kuşanabileceği bir şeydir.
Müslüman görev adamıdır. En büyük görevi ise Allah'a kulluktur. Çünkü kulluk alemlerin Rabbi olan Allah'ın insana yüklediği en büyük sorumluluktur. Bu görev ifa edilmeden diğer tüm görevler anlamsız olacaktır. Kulluk bilincinin şuuruna erişildiği zaman dünyanın tüm cazibeleri basitleşir, tüm yorgunluklar huzura dönüşür. Eğer sonunda kulluğun tek gayesi, tek gayesi olan Allah'ın rızası varsa tüm çileler zevke dönüşür. Hayatı değerli kılan kulluk bilincidir. Varlık gayesini gerçekleştirebilmek, hayatı boş ve anlamsız bir döngü olmaktan çıkarabilmek hep bu şu, yüksek şuur seviyesiyle olacaktır. Kardeşlerim, kendimize bir bakalım. Bu okuduklarımız hayatımızda varsa, bunu yapabiliyorsak Allah da o derecede bize değer veriyordur.